Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Sizlerle birlikte.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben iki tane ev yapmıştım. Şimdi birincisini gösteriyorum.
Bu daha güzel.
Evet arkadaşlar. Hop. Şöyle çatı katından başlayayım. Çatı katında bir şey yok. Buraya bayağı emek sarf ettim. Burada da
Bunlar ne?
bu işaret fişeği.
Ne yapalım? İşaret fişeği biz.
Yani ben kaybolmayayım diye yaptım.
Uzun zamandır P U B G videosu da gelmiyor.
Evet.
İşaret fişeği deyince P U B G oynayanlar bilir.
Hop. Evet arkadaşlar, ben buraya hep böyle yaratıcı olamayacağım için bir merdiven koydum. Hop. Çıktık. Hoş geldiniz evimize. Hoş geldiniz.
Merdiven de elmastan maşallah, ne kadar zenginsin.
Burada yapay çiçeklerim var. Yapay galiba.
Oo.
Burada süsüm var bakın. <laughs> Aa. Yeni mi, ben de yeni fark ettim.
Dönüyor mu? Allah.
Burada kitaplık var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Dönüyor böyle arkadaşlar. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Haritacılık masası. Harita masasıymış. Burada zırh setim var. Burada sandığım var. Ama daha doldurmadım içine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelin gelin sizi üst katıma davet edeyim. Hop. Üst katım camdan bayağı.
Çok güzel evin.
Beraber yaptık. Tabii bu pek yardım etmedi. Burada mum var ama yanmıyor. Yanmayan mum.
Yanmayan mum mu olur kardeşim?
Yanmıyor, ne yapayım ben?
Yansaydı o zaman.
Evet arkadaşlar, burada da e, mücevherler.
Bunlar ne? Çok değerli bunlar.
Evet, değerli bunlar. Mücevherler buldum burada. Ama ender gözü var burada. Burada yiyecekler var.
Oh oh oh.
Yaşadık.
Ben yaşadım. Sana hayırdır? Hepsini ben yiyeceğim.
Bakın. Burada da
Aa ne güzel.
sesini sus sus. Bak.
Hıtır hıtır hıtır.
<laughs> Burada yine o vazolardan var. bin dokuz yüz doksan dokuzdan kalma. <laughs> Burada bembeyaz ışıltılı bir koltuğumuz var.
Ben bağlı kaldım.
Burada girmek için camlar var.
Cam. Cam derken?
İşte cam var işte.
Kırılır kırılır onlar. Elleme elleme.
Altında cam. <laughs>
Elleme, kırılır kırılır.
Sus ya. Bakın. Ay dur.
<laughs> Sus ya dedi, bir daha konuşmayacağım.
<laughs> Burada banyom var. Burada tuvalet.
Oo, çok güzel.
Pek yapamasam da.
Çok güzel.
Şuraya nasıl geçeceğim? Heh. Bakın arkadaşlar. Luk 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 luk.
Kılık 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 kılık. Evet, burada duşakabinim. İşte böyle su doldurdum.
Kabin mi?
Evet, kabin.
Kabin.
Kabin işte bak.
Aa, evet evet.
Camda. Görmemiş. Burada banyodan çıkınca etraf ıslanmasın diye halı koydum.
Halı, halı, havlu, havlu. Havlu de bari.
Halı halı. Halı.
Ha, havlu.
Bura bomboş, hiçbir şey yapmadım şu anlık. Ay!
Ana ay düştü.
<laughs>
Beceriksiz düştü yere düştü.
Buraya hiçbir şey yapmadım şu anlık arkadaşlar. Oy. Burada ablamla benim yatağım var. Bakın buradan çıkılıyor.
Ne kadar mor kesin senindir de.
<laughs> Evet. Şu an yeniden doğma noktası ayarlandı.
Ha.
Sandıklar boştur eminim ki. Doldurmadım çünkü arkadaşlar.
Anne ne doldurursun sen onları?
Şurada da sandık var. Ablamın tarafında bir tane. <laughs>
Ha? Niye benim bir tane mi sandığım olacak?
Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi bu ev bu kadardı. Şimdi diğer eve geçiyoruz. Hoş.
Minecraft'ta tanıtması da çok kolay ha. İki dakikada bitiriyor iş.
Çok bir şey yapmadım çünkü.
Ho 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 ho.
Ay, kafam geçmiyor, koca kafam.
Koca kafalı.
Kapımızı kapatalım, eve hırsız girer. Kilitleyelim.
Ha, çok güzel kilitledin.
Şöyle arkadaşlar, dış görünüşü de böyle evimizin.
Maşallah.
Üç katlı.
Nazar değmez.
Arkadaşlar ben ne kadar unutkanım ya da oyundan çıkmışım. Şuraya merdiven ekleyecektim, unutmuşum.
Ana nasıl çıkacağız biz? Sarmaşıklara mı tutunacağız?
Evet.
Bir işi de düzgün becer kız.
Burada akvaryum gibi bir yer var. İçinde balık yok tabii ki de.
Niye balık yok?
Böyle manzara. Güzel duruyor. Ben seviyorum.
Biz sevmiyoruz.
Burada işaret şey var.
P U B G.
Bu büyü masası. Sana büyü yapacağım.
Hayır. Bana hayvan büyüsü falan yapma.
Dur. Ne yazacaktık?
Ne yazacaksın?
Ee, unuttum. <laughs> Neyse.
Sandaro Marina Marina Marina.
Submarine. Evet, burada kazan var. Elimin içine atmalık.
Yo, seni aşağı atmalı.
Burada sandık var. İçine bir şey koymadım arkadaşlar. Büyük sandık.
Sen, sen oraya sığar mısın?
Dur. Heh.
Seni oraya koyacağım.
Burada eşya yapma masası var.
Allah Allah.
Dur. Mesela şunu alalım. Bakın ne yaptık. Kırmızı düğme, kiraz düğme yapmışız.
Aa, kiraz düğme. Arkadaşlar ne öğrendim ben?
Ay, camı kıracağım diye kork.
Düğmeler kirazdan yapılıyormuş ya.
<laughs> Çok komik. Oo, yatağa bak, basınca uyuyoruz galiba. <laughs> Yanlışlıkla koydum ben bunu.
Öyle bir şey olsaydı.
Neyse arkadaşlar, burada altı metrelik uzunluğunda bir şöyle sağ var. Bakın altı metre. <laughs> Tamam.
Şuraya şarmaşığa merdiveni koy da görsün arkadaşlar.
Ne? Evet, merdiven koyalım.
Ekle merdiveni. Arkadaşlar size bir bilmece. Pardon, size bir soru. Bilmece mi soru? Soğuk espri işte. Soruyorum. Soruyorum.
Evet.
Sorayım mı?
Sor. Ay sarmaşıkların üzerine koyulmuyor.
Biliyorsan söyleme arkadaşlar, söylesin cevap.
Tamam. Eski sarmaşıkların üzerine koyulmuyor. Tamam sor.
Soruyorum. Bir adam varmış, kitap okuyormuş. Kitap okurken ölmüş. Neden?
Neden arkadaşlar, cevabı yorumlara yazabilirsiniz.
Söyleyeyim mi arkadaşlar?
Evet. Cevabı bir düşünsünler. Dur ya. Cevabı en sonda açıkla. Şimdi merdiven, mer, <laughs> merdiveni yerleştiriyoruz.
Oo, ne güzel yaptın ev kız. Hiç uydu mu pembeyle o beyaz?
Uydu.
Valla titiz hastaları şu an var ya kriz geçiriyor.
Evet böyle. O evinde görünüşü böyle arkadaşlar. Minik. Tam elvinlik. Durun arkadaşlar, bir yeri göstermeyi unutmuşum.
What? Kız bir yeri de düzgün göster kız.
Evi kilitleyelim de hırsız girer abla.
Aa, ne gizli bölme mi yaptın?
Yok. Bakın arkadaşlar. Ay. Heh. Bakın burada halı da var altında. Bura havuz. Minik havuz.
Ne kadar büyük.
Çok büyük şişme havuz.
Aman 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 on beş kişi sığar ona.
<laughs> Niye ya? Sıkış bakış olursa sığarız. Ya esneme.
<laughs>
Yine buranın çatısına da çok uğraştım. Bu hanımefendi hiçbir şeye yardım etmedi arkadaşlar.
Yardım etmedi mi? Üstteki son tuğlaları ben koydum.
Ay çok yardım etmiş. Minecraft'a giriyor mu acaba kendisi?
Hayır.
Evet sor bir tane bilmece daha.
Sorayım. Arkadaşlar daha yeni sorduğumun cevabı adam satır başına gelmiş. Anladınız mı? Kitap da satır başına gelmiş kitap okurken.
Evet sor.
Sorayım.
Bunun cevabını söyleme, arkadaşlar bilsin. Ya hadi sor. Yapma.
Arkadaşlar bu seferki şey e, bilgi sorusu.
Evet sor. Dinliyorlar.
Ali'nin babasının dört kardeşi var. Çaça, Çiçi, Çoço. Dördüncünün ismi ne?
Ne arkadaşlar?
Hadi yorumlara. Yorumlara.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bilmecenin cevabını yorumlara yazmayı unutmayın.
Ve abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Bilmecenin diyorum, zeka sorusunun. Hadi bay bay.
Bay bay.
May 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 may.